Yetti be. Ülke altın değil ki ya. Her şeyin karşılığı altın değildir. Siz burada gidip dönmeyen insanlar var ya. Ya Balkan Savaşları'na Trabzon'dan size 7-8 tane gönüllü birliği söyleyeyim ya. Tirebol'dan bir gitti, Trabzon'dan bir gitti, Rize'den bir gitti. Bir 500 gitti, bir 700 gitti. Özel ve gönüllü şeyler, taburlar. Çok yakından okudum şimdi ya. Gidip dönenlerin sayısı birinde bir, birinde iki, birinde üç ya. 600 kişi gidiyor, bir kişi geriye dönmüyor. Bu benim için böyle, Denizli için de böyle, Çorum için de böyle. İnsanlar savaşlara gitmişler, dönmemişler. Şimdi de Güneydoğu'ya gidiyor insanlar. On binlerce şehit verdik. Dumlupınar'a geri dönmedi. Sakarya'da geri dönmedi. Çanakkale'de dönmedi. Ve bu toprak dediğimiz toprak bunların aziz ruhları üzerine yaşıyorlar. Sen bütün bu aziz ruhları üzerine yaşıyor demek onların çocukları, şimdiki ölenlerin çocukları. Bu toprakta hepsinin hakkı var. Değil mi? O gazi çocukları, şey çocukları, o kız çocuklarını kim okutacak? Kim sınavlardan geçirecek? Çünkü onlara devletin sosyal olarak hakim olması lazım. O yüzden devletin zengin olması lazım. Ama sen geliyorsun, altına satıyorsun. Siz ne yapıyorsunuz? Bu kadar şehidin, gazinin aziz ruhlarına dolara tercüme ediyorsunuz. Altına tercüme ediyorsunuz. Her şey de satılmaz be. Satılmayacak yer de burasıdır. Her şeyi satabilirsin. Hatta Mete'nin lafı var ya. Karımı bile alabilirsin, atımı bile alabilirsin. Vatanı alamazsın diyor ya. Yani bunun dibi de burası yani. Vatan satılabilecek en son yerdir. Bunlar hemen 2 dakikada altının sesini duyunca tabii ki ekonomik kalkınmanı istiyoruz. Tabii ki madenlerimizi kullanacağız. Daha iyi kullanacağız. Ama vatan toprağını zehirleyerek, tarihten silerek değil. Bunlar her tarafı zehirliyor, siliyor ve şey yapamıyorsun. Yani dün bir tweet attım ya, dedim ya Batılılar dedim Cihan Harbi'nden bugüne dedim. Tankın gelişiminde, denizaltının gelişiminde, topların, nükleer silahların gelişiminde bin türlü yenilikler yaptılar. Yepyeni de modeller oluşturdular. Biz de Cihan Harbi'nden bugüne elimiz boş durmadı. Biz üçkağıtçı, yalaka, satılmış, köpek, müritlükte yepyeni modeller geliştirdik. Bir kere utanmayan modeller geliştirdik. Utanmıyor adam ya. Utanmıyorlar ya.
Hakikaten ya şunu.
Ya şirket eline tutuşmaya yazıyorsun ya. Bir kere bu yazı yazan çocuğun o Erzincan ilçede gidip gördüğünü de sanmıyorum ya. Zehri son ya iliçe gözyaşlarından girilmiyor ya.
Görenler de yazdı.
İliçe 30 kilometre kala gözlerin hemen yaşarmaya başlıyor zehirden. Bunu görmemiş, yaşamamış adamlar. Orada gelmiş halkı. Filmlerdeki gibi ya, 19. asırda filmler var orada duruyor işte ya. <clears throat> Maden şirketleri geliyor. Köylüyü satın alıyor, şerifi satın <laughs> alıyor, kiliseyi satın alıyor falan. He, senin benim gibi 3 tane adam çıkıyor gariban, onları da arada sıkıştırıp yıldırmak, çoluk çocuğunu ha,
Vali, belediye başkanı, şey sistem. Onlara da mermi koyuyor abi. Öbürlerine altın koyuyor, bize de mermi koyuyor.
mermi koyuyor. Yollarda geliyor arabalarımızı sıkıştırıyor. Kiralanmış arabalarla. Bizi öldürecek, tehdit edecek, davalar açıyorlar falan. Bu işi bu kadar gangsterlik işlerine getirmeyin ya. Biz burada yazarlık yapıyoruz ya. Bu kadar vahşi yapmayın diye. Bu bir örnek de bunun. Kayseri'si var, öbür tarafı var.
Aynı metotlar ama yüzyıllardır.
Aynı yerde, her yerde aynı metotlar.
Ama her ülkenin de vatanını, onurunu ve gururunu savunacak yazarlar olmalı ya. Sen daha dakika bir şirketin yanına geçtin. Şirketin yanına geçtin. Bizi de yabancı güçlere ülkeyi altın kazanmasın, ülkemiz zayıflasın istiyormuşuz. Ne demek ya? Senin o karşındaki şirket işte Amerikan üslerinin bombalarını satın alan şirket. Sen kendi silahını, bir de bu şirket ne kadar vergi veriyor bilmiyorsun. Ne kadar günde ne kadar altın çıkıyor bilmiyorsun.
Ne kadar çıkartıyor altın onu da bilmiyoruz.
Hatta orada stratejik madenler var. Atları böyle karıştırdığımız, tam bilemediğimiz yüzlerce yani.
Soy madenler.
Her okuduğumda aklımda kalmıyor isimler böyle.
Soy metaller diyorlar.
Ha. Bu stratejik madenler, yani bilgisayarda kullanılan, nükleer silahlarda kullanılan bu stratejik madenlerin ne kadarını çıkartılıyor bilmiyor. Ben hatta envanterde olmayan madenleri çıkarttıklarını ve cebelleze ettikleri de iddia edebilirsin. Kimse bilmiyor yani. Sen geliyorsun, önüne kompozisyon veriyor, yaz, yandaş. Sonra bir bakıyorsun ki oranın valisi, geçmişte kaymakam, Bursa'dan gitmiş, Bank Asya'dan, FETÖ'den ev almış. İşte ortada adamın ismi şekli o. Binali Yıldırım getirmiş bunu buraya vali yapmış. Bu vali de buradaki ortamı kolluyor. Bir bakıyorsun ki Binali Yıldırım'ın kontrolsüz binlerce gemilik, milyarlık, akıl almaz, tarihte akıl almaz bir serveti var yani. Bunları görüyorsun. Şimdi bu arkadaş da Yaşar Hacı Salih da uluslararası uzman diyor. Ben onun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Siyaset bilimci kabul edelim. Bir siyaset bilimcinin ilk bilmesi gereken <laughs> şey nedir biliyor musun? Orta şey 19. asır boyunca sömürgeciler, koloniciler, yerli işbirlikleri, yerli işbirlikçiler buldular ve yerli işbirlikçilerine para vererek oranın madenlerini soydular. Ve ama yerli işbirlikçilerine verdikleri bu parayla o yerli işbirlikçileri o bulundukları ülkede yüksek komutan yaptılar, nüfus sahibi yaptılar ve güç sahibi yaptılar. İşte batı dışı topraklara bir türlü demokrasi girmeyişin sebebi yerli işbirlikçi, parayla satın aldıkları yerli işbirlikçileri hepsinin darbeci ve diktatör oluşudur. Çünkü kendi nüfuzlarıyla hareket ediyorlar, kendi servetleriyle. Şimdi Binali Yıldırım'ın elindeki servetle, Binali Yıldırım benimle kimse baş edemez diyor. Benim çok büyük servet var diyor. Tayyip de öyle diyor, öbürü de öyle diyor, öbürü de öyle diyor. İşte bunların kendi servetleri, kendi nüfuz alanlar oluyor. O nüfuz alanları hukuk bırakmıyor, dava bırakmıyor. Herkese tehdit oluşturuyor. Korkunç bir güç oluşturuyor. Böylelikle Türkiye'yi de hukuk toplumu olarak değil, derebey gibi yönetiyorlar. Şimdi sen gidiyorsun ve bu derebeylerin bir takım adamların kişisel servet sahibi olmasını önünü açıyorsun ve onları, değil mi, diktatöryel bir güç şey yapıyorsun. Bu böyle oldu abi ya. Tarihte her yerde böyle olmuş. Bir siyaset bilimci diyecek ki madenler geliyorsa buradan gelen para bir kişinin iki kişinin değildir. Türk milletinin olacaktır. Geliri olacaktır, vergisi olacaktır. Şehit çocuklarına kadar, vergi, emekliye kadar herkesin olacaktır. Bunu iddia edecek. Ama siz bunu iddia etmiyorsunuz.
Siz oradan gelecek geliri de kontrol edecek gücünüz yok. Zaten altın şirketi, siz adam olsanız adam altın şirketiyle beraber çalışın. Ama altın şirketi dedi ki senin hesaplarını kontrol edeceğim de. Çıkardığın madeni bileceğim de. Sen altın şirketine bu iddialar sürecek kadar da şeyin yok, gücün yok altın şirketi karşısında. Ya tıpkı o da almış Osmanlı'nın son dönemi gibi yani. Avukatı bile yok, yabancı ülkeden avukat geliyor. Kendi mahkemeler kurup kendileri yargılıyorlar gibi. Erzincan'da şirketin kendisi mahkemesini kuruyor. Kendi adamlarıyla, kendi ilişkiye girdiği insanlarla her şeyi, kararları kendileri veriyorlar. Sizi de yazar olarak tutup bunu size alkışlattırıyorlar. Tek bir cümleyle altın ekonomimizi patlatıyor diye. Şimdi bu olacak şey değil. Siz, ya utanıyorum. 19. asırdan bugüne işbirlikçi değişmemiş. Yabancı şirketler adına konuşan değil mi? Ülkesini satan, menfaatlerini, ilişkilerini düşünen siyasi tarzı değişmemiş. Hukuk, modern toplum geliştikçe biz bunlara karşı daha sıkı önlemler almak zorundaydık. Çünkü teknoloji gelişti, takipler gelişti, telefon dinlemeler yapabiliyoruz. Daha iyi yapacakken hayır değil. Orta çağdaki 16. yüzyılda İngiliz gemisi Indiana Company şeye iniyor, Hindistan'a iniyor. Aynı gündeyiz. Parayı, <laughs> çır altını gösteriyor, bunlar teslim oluyor. Bu olacak şey değil. Aklınıza getirin, Afrika ülkelerinde soyulurken bir tane kilise papazı geliyor, orayı satın alıyor. Hala orada mısın ya? Yani derebeylik bile değil yani. Feodal toplum bile değil yani. İlkel toplum aşamasını yaşamamış bir yerdesin. Ve bu yazıları yazan adam da orada siyaset uzmanıymış. Her akşam da televizyona falan çıkıyormuş. Buna benzer işler yani. Yani şimdi orada mesela adam kalktı. Diğeri adam o neydi? Hadi. Hadi Özışık. Orada kalkmış. Ya bunu kalkmış bana işte Nihat, işte ben milli mücadeleyi kim yanımdaysa destek veririm deyince orada diyor orada. Nihat da şamarlığını, şamar olanını yapıyor falan diyor. Lan seni kibrit kutusuna sokmadı mı bu adam yani? Sen daha kibrit kutusuna girdin, daha çıkamadın, ağzını açamıyordun. Hayrola, nasıl çıktın oradan?
Tabii.
Kibrit kutusundan bir hemen çıkar çıkmaz da hemen ağasının patronunun müsülü, fitili gibi götüne girdin gene hemen.
Talimat.
Buradaki sorun şudur. Siz devlet adamlarına bu kadar yakın da durmayın. Hemen onların da götüne de girmeyin. Onların da adalet, hakkaniyet ilişkilerini de ishal ettirmeyin. Bu ortalık bok götürmesin. Siz yandaş olarak biraz mesafeli durun. Devlet adamlarına biraz mesafeli durun. Hakkaniyet ölçülerinde durun. Saygın ölçülerde durun. Hemen de götlerine giriyorlar. Onlar da bu kadar sırnaşık, yanaşık bulunca da zaten dolarları, paraları var. Zaten şeyleri var. Daha şey gaddar ve ha ortalığı kontrol ediyoruz <laughs> gibi tutuyorlar. Yapmayın bunu. Bu kadar işbirlikçi üretemez bu ülke ya. Yani biz bu kadar işbirlikçi üretemez yani bu ülke. Bu kadar yani bu kadar toprak. Abi şu kesin yani ben bunu samimiyetle söylüyorum. Özellikle İslamcı ve sağcılar için bunu söylüyorum. Ya bu toprağın nasıl kazanıldığını, bu İstiklal Harbi'ni, şimdi verdiğimiz Güneydoğu'daki mücadeleleri, yani bu vatan sevgisini, ya önce türküleri öğretelim ya. Ya önce bir türküleri öğretelim ya. Bir ağıtlarımızı öğretelim ya. Az da olsa bir iki tane marşımızı öğrensinler ya. Bu ülkenin yani değerlerini hiç değilse bir ruhlarında hissetsinler ya. Bunlar duygu yaşamamışlar. Bu ülkenin heyecanında, bozgununda, hezimetinde, acısında şeyleri olmamış. Bir hissiyatları oluşmamış. Ya ülkeyi bir arsa, kupon arazi, satılabilecek, altına dönüştürülebilecek döviz gibi görüyorlar. Ve herkeste de ya bu taraf da öyle yani. CHP'li çok birçok insanı da Amerikan elçilikleri de içerken görüyoruz yani. Orada da başka hesaplar var. Burada da var. Başkalarıyla çok rahat masaya oturabiliyorlar. Çok böyle bir karakterleri var. Çok rahat oturabiliyorlar.
Ve bunların bu madenlere falan bir cümlesi olmadı abi. Bak bir cümlesi bu toprağın savunulmasına ilişkin. Bunlar çıksa da bir gün hani desek ki ya tamam bu adam da şunları şunları yaptı. Burada da bunu söylüyor. Tamam diye. Ya bir tane bir cümleniz oldu mu ya?
Hem cümleniz olmadı. Bir de ben de otururum bu adamla. Ya otururum adama diyeceğim ki ya kardeşim sen ülkende bu madeni nasıl çıkartıyorsan burada da böyle çıkartacaksın. Bitti. Ne var şimdi bunu diyemeyecek miyiz? Yani o ünlü Gandhi'nin tuz yürüyüşü nedir? Ya da Türkiye'deki Kabotaj Bayramı'nın millileştirilmesi nedir? <laughs> Kapitülasyonun iptal edilmesi nedir? Milli hakim.
Ve bunların hiç bu toprağa sokulmaması gerekirdi ya.
Kendi topraklarında hakimiyet iddia ediyorsun. Bu madenler benimdir diyorsun.
Evet.
Evet sana da veririm, uluslararası şeyleri de veririm ama bunların anlaşması var, hukuku var, bilmem ne var. Adam gelmiş, Anadolu'nun Erzincan denen vilayetinde koskoca bir kasabaya milyonlarca ton siyanür getirmiş. O tanklar nereden geliyor? O siyanür nereden geliyor? Sonra siyanürü büyük bir buharla havaya karıştırıyor. Orada yüz binlerce dut ağacı, kayısı ağacı, ot, toprak, buğday söz konusu. Her tarafı da zehirliyor. Bir de Fırat'ı da zehirliyor. Yani bir de patlamadı diye seviniyorlar. Yani tam patlamadı falan diye seviniyor. Bir gün patlayacak. Zaten o zehir yavaş yavaş gidiyor. Ya şimdi o zehir Rize'ye kadar da gidiyor. Ya az gücünü kaybederek Gümüşhane'de gidiyor. Rize'ye kadar gidiyor.
Zaten gidiyordu bu patlamadan önce kanallardan.
Rüzgarın yerine, rüzgarın yönüne göre gidiyor kardeşim. Zehir oradan taşıyor. Ta Çernobil'deki, Çernobil, Ukrayna'nın ortasındaki zehir kalktı Trabzon'a kadar geldi de hep görüldü toprakta bu. Yani Erzincan'la bitişik Gümüşhane, Bayburt, Trabzon, Rize buralara mı gitmiyor? Her tarafa da gidiyor. Bütün bunlara karşı da insan önce bir insani bir refleks alacaksınız. Bir saniye lan, toprak bu be. Ebediyete kadar yaşayacak hepimizindir. Bizden sonraki kuşakların da hakkıdır. Ota canlıya böyle davranamazsın diyecek. Bir de memleketimin milli irade hakları var, hukuku var, yasası var, savcısı var. Gel çıkart, beraber çıkartalım. Ama bunun yasası var da diyemeyeceksin. Uşak altını görünce sırf Binali Yıldırım'ın serveti daha çok olsun diye. Çık 3 tane yandaşın serveti daha çok olsun diye. Sırf 7-8 tane tutuklayamadığınız, işbirliği yaptığınız için FETÖ borsasında yalnız aldığınız FETÖ'cülerle karnınızı ortak doyurmak için sessiz kalıyorsun. Biz de susacağız. Susmadığımız takdirde bizi de içeri alırız, şöyle alırız, şöyle tutuklarız.
Dava
Buradayız. Yeni mi alıyorsunuz?
Beni mi alıyorsunuz kardeşim? Ama beni alman Malta sürgünlerini aldığın aydınlar gibidir. Yani beni şeyden almazsın yani. Adli bir suç işledik, hukuki bir suç işledikten diye değil. Siz bu toprağı işgal etmiş bir güç bizi anca alabilir.
Evet.
Çünkü biz hukuk adına konuşuyoruz, meclis adına konuşuyoruz, milli hakimiyet adına konuşuyoruz. Sen nüfus sahibi bir insan adına konuşuyorsun, bir ilişki, işbirliği adına konuşuyorsun. Sorulara cevap yok. Sus. Bir de tamam kalktınız gözümüzün önünde bütün Türkiye'de meclisten iradeyi aldınız. Meclis bir parti çıkartır diyelim, AK Parti çıkartır. AK Parti'nin yönetmesi lazım. Siz meclisi tanımadınız, takmadınız. Meclisi iptal edip saray inşa ettiniz. Milleti de yavaş yavaş saray rejimine idare ettiniz. Beşik kertmesi, damatları, yakınları, servetlerin ve bakanlıkların sahibi oldu, ona da alıştırdınız. Bir hanedanlık kurmaya çalıştınız. Şimdi de saray rejimi de yetmedi. Mutlak bir diktatörlüğe gidiyorsunuz. Mutlak bir diktatörlük. Kimse konuşmasın, kimse yazmasın. Herkese atarız içeri. Oraya getiriyorsunuz. Hitler'in, Uganda'da Idi Amin'in, Stalin'in, değil mi? Bunlar Pol Pot'un, bunların yöntemleri. Yani kimse konuşamayacak. Hep kellelerinizi alırız. Müsaade edin ya. Buna da karşı duracak adamlar olacak yani. Ben dayanamam yani. Refleksim bu yani. Yani benim kellemi buraya koy. Son sözüm ananı bilmem ne olur yani. Beni şey yapamazsın ki ya. Benim gibi de milyonlarca insan olduğuna inanıyorum ben. Var. Biliyorum yani. Yani
Bize dava açtı ya abi. Halkı kin ve nefret düşmanlığına sevk etmekten şimdi şirket.
şirket, evet, şirket kalkmış bizi davet ediyor.
<laughs>
Ne yapmış?
Ve biz susacağız.
Ha.
Yani onlar dava açtı.
O beyefendi de bize öğretiyor. Diyor, altın diyor. Hititlerden beri diyor. Çok değerli bir madendir diyor. Aman öğrendik. Tüh. Vay bilmiyordum ya. Selçuklu, Roma, o Romalılar da mı seviyormuş altını? Vay anasını ya. Ruslar onlar da seviyor. Vay anasını ya. Ya bu altın var ya acayip ya. Bildiğin gibi değil. Verelim şirkete gitsin ya. <laughs>
Ya da abi benim teklifim şu.
Altının ne kadar değerli. Lan salak. Hayatta en tehlikeli şey toprağın ve vatanın şehadetin ne olduğunu bilmeyen adamların ağzından altın kelimesinin çıkmasıdır. Bundan bir çocukluğu yoktur. Sen vatan bilmiyorsan, kan bilmiyorsan, kılıç bilmiyorsan, sen ağzından altın çıkıyorsa en büyük çocukluğu budur. Sen neden bahsediyorsun bana? Terbiyesiz adam. Altın çok değerliymiş. Cumhuriyetten de değerli belli. Hukuktan da değerli belli. Modern, işte değil mi? Milli hakimiyetten de değerli belli. Altın o kadar değerli ki 80 milyonu köle köpek yerine, enayi aptal yerine kurup hepimizde daşak geçen makaleler yazıyorsunuz. Şirketi göklere çıkartıyorsunuz. Altın o kadar değerli işte. O kadar değerli ki altın, vatan dahi satabiliyorsunuz. Toprağınızı dahi satabiliyorsunuz. Bunlar mı lan? Her yerine varım. Getirsinler mahkemeye, her tarafına varım ben. Bana kalkmış.
Ya 10 bin tane kitap okumanıza gerek yok. Altın çok değerliymiş. Kimi kandırıyor lan? Yahudi bezirgan gibi eline şey tutmuş, <laughs> şıngırdatıp altını bizden vatanımızı alacak. Aa, bunlar da altını görsün. Bir de yani altın değerli derken kimse de altını koklatmıyor ha. Ya Binali Yıldırım'dan başkasına da koklatmıyorlar.
Tabii.
<laughs> Onlar için değerli, evet. Tabii ki değerli.
Ben de şöyle bir teklifte bulunuyorum abi. Bu yazar çizerlerin, bu nesnel gazetecilerin kaç gram altın ediyorlarsa biz Türk milleti toplanak vererek bunları göndererek de bir kurtulak.
Yok, onlara doyuracak, ha o da çok yanlışsın. Bunları doyuracak altın iştahı, ya bunların iştahını hiç kimse doyuramaz.
Ha.
Ya ben bunu eskiden büyük futbolculara söylerdim ya. 40 milyon dolar, 50 milyon dolar. Şimdi onlar bile masum kaldı. Ya 10 milyar servet, 5 milyar servet, evet. 15 milyar servet. Ya ne yapacağım bu kadar parayı ya? İnsan belli bir servet dışında bir dönem Baas'ta Mısır'da yasakladılar 5 milyon dolardan fazla serveti. Ne yapacaksın sen 10 milyondan fazlasını, 20 milyon dolardan fazla? Doymuyorlar ya. Ya İslamcılık denen şey doymamak hali. Sonsuz bir iştah hali. Açlık. Dibi yok yani. Şimdi biz yiyoruz. Yedikten sonra Allah bize bir vücut vermiş. 3, işte diyelim 2 saat midede kalıyor. 4 saat <laughs> bağırsaklarda kalıyor ama hepsinden işlemlerden geçiyor değil mi? Bunlar öyle bir şey ki delik. Atıyorsun buradan dipten çıkıyor. Atıyorsun dipten çıkıyor yani. Sonsuza kadar, affedersin, bir sıçma hali. Sonsuza kadar yani. Ormanları veriyorsun, bir saatte sıçıyorlar. Yaylaları, sahilleri veriyorsun. Borsaları veriyorsun. Ya bir de şey yapar. Bismillah ayeti de yerleştiriyorlar hemen. Ayet de orada.
Evet.
6600'de ayeti de okudum diyor yani. Bir saatte dayanmıyor. Ülkenin zenginlikleri herkese bölüşülecek kardeşim yani. Tabii ki çıkartacağız ya. Madenlerimizi tabii ki çıkartacağız ya. Türkiye'nin ilk işi madenlere girmek oldu ya. Mühendisler yetiştirmek oldu ya. Tabii ki çıkartacağız ama peşkeş çekerek değil. Ve sadece çıkartacağız, Türk halkına da vereceğiz. Yani siz hep de kendinize çıkartıyorsunuz.